Tabii ki toplumsal psikoloji çok önemli. Tabii ki senin mesela ben ben mesela birazdan belki konu edeceğiz. Ee, Uygur bölgesinde Türkiye'de ilk kez belgesel yapan kişi olarak yedi, yedi sene Çin'e giremedim.
Kaşgar'a gittiniz. Aa, siz yaptıktan sonra tabii.
Ama gariptir, N T V'de e, benim Taliban içindeki Uygurları bulmamdan sonra Büyükelçilik aradı. Ya biz sizi çok pantürkist sanıyorduk. E, dilediğiniz zaman gidebilirsiniz dediler. Hatta arkasından Tibet'e kadar gittim. Ben Dalai Lama ile röportaj yapan, üstelik iki kere yapan tek kişiyim.
Tek kişisiniz.
Niye diyeceksin? Hmm. İsa Yusuf Alptekin bana Uygur da, davasını, şu anda çünkü o dava başka yerlerde çekiliyor, başka yerlere çekiliyor biliyorsun.
Evet.
Yani bazı insanlar e, bunu farklı şekilde yorumluyorlar.
Evet.
Benim için o dava önemli. Ben kendi topraklarında ikinci sınıf vatandaş olan Uygurların yanındayım. Ama o bölgede başka bir ülkenin çıkarları için, işte çünkü kendi istekleriyle özel bir cumhuriyet kurduruyorlar. Yani Şincan ismini kullanmak istemiyorum. Ne olduğunu sen daha iyi bilirsin.
Evet.
Evet. Doğu Türkistan oradaki üç beş emirin arzusu ile bağlanıyor. Yani Çin Halk Cumhuriyeti'ne.
Maalesef koskoca Çin, e, oradaki otuz otuz beş milyon e, nüfuslu bir e, aslında Çin'i zenginleştiren bir kültür odağını üzerine hmm.
Ama onları zenginleştiren başka madenler bulunduğu için oldu.
bu kadar büyük baskı kurması bir yani büyük bir devletin özgüveninin kay, kaybı anlamına geliyor bence. Çok vahim, çok yazık yani.
Şeye benziyor, hani Amerika Birleşik Devletleri'nin ciddiye almadığı Grönland'ı şimdi düşünmesi gibi.
Evet.
Çünkü değerli minerallerin olması, yukarıdan kuzey yolunun daha iyi sorunsuz işletilmesi.
Ha, anladım. Tabii şimdi e, buzullar eriyince yeni yolların açılması.
Yani jeopolitika, jeopolitika çok farklı bir alay. Ama benim derdim, benim ülkemde insanların yargıç değil, sorgulayıcı nitelikte bilgi ve birikim sahibi olması. Hangi iktidar gelirse gelsin. Ama benim işte
Yani tek bir zaviyeden bak- bakış açısından değil, farklı açılardan bakıp okumaya gayret etmek.
aynen bizim bu masanın etrafında, yani ben o yani bir ara yuvarlak masa gündeme geldiği zaman tabii ki önemli. Ama dinlememiz lazım bizi. Ee, yani o karikatür olayında gördüm ben Leman'da. Sen de karikatürle ilgileniyorsun. Oraya bakan kesinlikle o olumsuz güler gibi düşünmezler. Ama gelip de her şeyin altında bir şey aramak, oradan bazı şeyleri tırnaklamak, bunun mağduriyetini hepimiz yaşıyoruz.
Maalesef. Evet.
İşte o meydanı o tür insanlara bırakmamak lazım.
Ya da yani bizi birleştiren hikayelere odaklanmak lazım.
İnsani ilişkilerimiz var.
Ayıran, ayıran değil. Ee, evet.
Yani ben bu ülke insanının neler yaptığını, yani Açe'ye gittiğim zaman Açe'de yani bin beş yüz altmışlarda e, Sarı Selim zamanında gönderilen yardımın Endonezya'da ben e, Bangsamoro, yani Filipinlerin en güneyindeki Sulu Adası'na gittiğim zaman Sultan Abdülhamid adına halen e, e, anma töreni yapan insanları gördüm.
Hepimizin vatan sevgisi, evet. Endonezya'da ta Açe'de tabii. Filipinler Endonezya sınırı, yani o, o bölge, Güney Çin Denizi, evet.
Aynı o bölgede. Hani her yerde bizi mutlu edecek izler bulabiliyoruz. Nitekim hayat kurtaran bilim adamlarımız, yani baktığın zaman e, Uğur Bey, Şahin Bey, e,
Evet, son
Özlem Hanım, bunlar büyük şeyler yapıyorlar. İşte biz sadece bizi mutlu eden, bizim duymamız gereken şeyleri söyleyenleri değil, zaman zaman sert olarak e, bunları eleştirenleri de açmamız lazım.
eleştirilere de kulak kabartmamız gerekiyor.
Çünkü tahammülümüz yok o konularda.
Kulak kabartmamız gerekiyor. Şöyle e, Gazze meselesine bir bakmak istiyorum tekrar. Çünkü aslında insanlık tarihinin en korkunç katliamlarından birisi Ruanda'yı.
En
Siz bin dokuz yüz doksan dokuzda, doksan dörtteki Ruanda soykırımı, evet.
doksan dörtte oradaydım.
Aynı dili konuşan Hutular ve Tutsiler arasındaki provokasyonun sonuçları.
Aynı ten rengi, aynı din, aynı mezhep.
Evet, evet. Yani iç savaşın çarpıcı yüzünü ortaya koydunuz.
Biri Yanardağ'ın eteğinde yaşayan, diğeri ormanda yaşayan.
Evet.
Birinin bulunduğu bölge Belçika.
Yaklaşık yüz günde bir, bir milyondan fazla insan, kadın çocuk ayırt etmeden katledildi.
Yani sekiz yüz bin resmi, bir milyona yakın denen e, milyonlarca da mülteci var.
Çok büyük bir vahşet. Evet.
Bütün bu olay işte o bölgeyi yıllarca sömüren iki ülkenin gizli servislerinin yaptığı bir operasyon.
Yaptı, birbirine düşürüyorlar yani.
Evet. Şimdi o ülkeleri, ben o ülkelerde yaşadım.
O görüntüler de geliyor galiba şu anda.
Evet.
Siz o zaman A takımı için herhalde çalışıyordunuz değil mi?
Bu ikinci gidişim.
Bu ikinci gidişiniz.
Ben çünkü bir iş yaptığım zaman hep takip ederim.
Çok güzel.
Yani sürdürülebilirliği yapıyorum.
Fikri takip.
Bu benim ikinci gidişim. O cesetlerin bulunduğu yerlere girdim. E, Ahmetciğim burada gariptir. E, işte bizim şeye teslim olmamız lazım. Burada siyasi söylem çok önemli. Osmanlı tarihinde yaşanmış çok yanlış olaylar var. O dönemin karar vericilerinin yaptığı. Onların tekrarlanmaması kadar onları hatırla, çünkü unutulamazsın kimseye. Ama hatırlatırken nedenlerini, niçinlerini de iyi anlatmak lazım. Yani şu anda Ruanda Afrika'nın en zengin ülkesi oldu biliyorsun belki.
Evet, evet, evet. Çok giderek hızla yükselen, ekonomisi hızla yükselen bir ülke, evet.
İlginç. E, artı ekonomi de iyi olduğu gibi e, çok evet sorunlar geliyorlar.
Şimdi Kongo'yla da arasındaki sorunları hallediyorlar.
Yani şimdi bizim derdimiz, ben insan olarak geldim. Anne karnındayken bana form vermediler. Şöyle olmak ister misin, böyle olmak istiyorum. O yüzden din benim için tabii ki önemli. Ben Müslüman oldum. Müslüman e, olarak yaşamı sonlandıracağım ama Müslümanlıkta ritüeller değil benim için. Benim için önce öldürmeyeceksin, öldürtmeyeceksin. Çalmayacaksın, çaldırtmayacaksın. Ritüeller çünkü bulunduğun coğrafyada değişebiliyor. Sen de ben de gördük, birbirine çok benzer ritüellerimiz var bizim. E aynı ismi zikrediyorsun. E sen bunu kötü amaçla yaparsan. E şimdi bakıldığı zaman Kur'an-ı Kerim'i ben annemden çok dinledim. Sorduğum, takıldığım yerlerde hep ona sorardım. Yani e, kolay kazanç, kaynağı belli olmayan kazanç, helal olarak tanımlanır. Hak etmediğin kazanç, kul hakkı, Aşırı e, israf. Bunlar dinen yasak şeyler. Ama fakat deyip bunları almak, işte buna gerekçe olarak cihat demek, e, dönemi, işte bunlar çok hassas şeyler. Yani Kur'an-ı Kerim'de baktığın zaman, e, bugün sana söyledim, ben daha yeni duymuştum mesela demirle ilgili e, sureleri. Orada evet yer kürenin de çekirdeği demir, güneşin çekirdeği demir. E, yani altıncı yüzyılda bundan bahseden bir kitap daha önce yok. Yani bunu Kaptan Kusto'nun biliyorsun Müslüman olup olmadığına dair bir takım tartışmalar vardı.
Evet.
Çünkü e, su, su akıntısı.
Cebeli Tarık'ta iki suyun birbirine değmeden evet
E şimdi fizik kurallarını bildiğin zaman zaten sen kainatın bir parçasısın.
akması.
Sana Allah önce oku demekle analiz yap, sorgula demek istiyor. İşte bütün bunlar bize olayın bu tarafına bakarım ama diğer tarafına bakmam anlayışını getirmemesi lazım.
Evet. Peki Gazze'de yaşanan sizce bir soykırım?
Gazze'de yaşanan bence o e, Gazze'deki şu anda yaşananlar korkunç bir soykırım. Yani Ruanda'daki kadar altmış bine ulaşan bir can kaybı var. O görüntüleri gördüğüm zaman içim gidiyor. Ama en korkuncu daha dünkü duyduğum açıklama, kapalı çıkamayacakları yerleşim bölgeleri sözde insan.
Oraya insanları yığıp üstlerine havalı bombardımanı yapıyor adamlar.
Aynen, aynen. Yani bu korkunç bir şey. Buna dünya nasıl göz yumuyor? Ne dediğim tekrarlıyorum. İsrail'e muhtaç olmayacak ülkeler her türlü tepki gösterebilirler. Evet. Ama İsrail'e muhtaçsanız bir şekilde, çünkü ekonomi çok belirleyici. Bunu nereden çıkarıyorsun diye sorabilirsin. bin dokuz yüz yetmiş üç Arap-İsrail Savaşı'nda ben gazeteciliğe yeni giriyordum. Hayran olduğum bir Suud prensi vardı. Şeyh Zeki Yamani. Adam Amerika'da eğitim görmüş, iyi bir şey. Ee, akrabalık derecesini bilmiyorum ama Faysal'ı ikna etti. Petrol kapatıldı ve dünyada.
Ve dünyada büyük bir enerji krizi yaşandı.
O zaman herkes giriyor devreye.